Bugün Intercity İstanbul Park'tayız ve yanımızda Türkiye'de satışta olmayan bir model var. Zaten plakasından da anlıyorsunuzdur. Bu tam elektrikli olan Mokka, yani Mokka E. Zaten P S A grubunun son modellerinden de bildiğiniz üzere otomobiller doğuştan aynı platform üzerinden hem içten yanmalı hem de elektrikli olarak üretiliyorlar. İşte Mokka da doğuştan hem içten yanmalı hem de elektrikli olarak üretildi. Mokka E şu anda Türkiye'de satışta değil ama önümüzdeki yılın, yani iki bin yirmi iki yılının ikinci yarısında Türkiye'de satışta olacak. P S A Türkiye zaten Fiat'ı da G M grubunda içine alarak altyapıya inanılmaz yatırım yapmaya başladılar ve o zamana kadar, yani önümüzde bir, bir yıl kadar var ve bir yıl sonunda elektrikli otomobil altyapısı konusunda Türkiye'nin çok iddialı olacağını söylüyorlar. Yani altyapıyı önceden yapıyorlar ve bir sene sonra bu otomobili getirecekler. Peki bu otomobil niye burada? Çünkü lansmanı yapılacaktı ve lansmanı yapılacağı zaman da Almanya'dan özel olarak istendi. Orada sergilenmek üzere birkaç ay burada kalacak ve Alman plakalı olarak da bizim kullanımımıza, trafiğe tabii ki kapalı alanlarda sunuldu. O bildiğiniz bizim satışta olan ve benim de uzun süredir kullanmakta olduğum Mokka'dan rengi de dahil olmak üzere hiçbir farkı yok. Birkaç yerinde ayrıntı var. Özellikle arkadan baktığınız zaman egzoz çıkışlarını görmüyorsunuz. Çünkü bunun bir içten yanmalı motoru yok. Belli başlı yerlerinde, özellikle bu B sütununda, işte bagaj kapağının köşesinde, içindeki paspasına kadar birçok yerinde E amblemi var. Bu da zaten Mokka'nın elektrikli olduğunun ipucu. Onun dışında lastikleri, jantları vesaire her şeyine kadar aynı. Tabii altyapıda bir hayli farklılıklar var. Motor, şanzıman ve özellikle batarya konusunda bir takım farklılıklar mevcut. Zaten bu dinamik farklılıkları otomobili kullanırken anlatacağız. İsterseniz öncesinde kısaca bir tekniğe girelim. Otomobilin üzerinde elli kilovatlık bir batarya var. Bir tane elektrik motoru var. Bir tane de tek oranlı bir E şanzıman var. Elektrik motoru en verimli modda, yani sport modunda yüz otuz altı beygir güç üretiyor. iki yüz altmış Newton metre torku var. Mod demişken otomobilin üç tane modu var ve üç tane mod üzerinden aslında, e, güç aktarımları yapıyor. Eğer normal modda kullanırsanız yüz dokuz güç üretiyor. Eğer Eco modunda kullanırsanız da seksen iki beygirlik bir güç elde edebiliyorsunuz. Tabii bunlar ne oluyor? Menzile büyük etki ediyor. Menzil normal kullanımda, yani W L T P standartlarına göre üç yüz yirmi dört kilometre. Tabii bu İstanbul şartlarında biraz değişebilir. Tabii eğer Eco modda kullanırsanız bu menzil yüzde kırka kadar uzayabiliyor.
Şarj konusu burada önemli bir mevzu ama zaten birçok otomobilde olduğu gibi yaklaşık aynı hacimde bir batarya var. Yani elli kilowattlık bir batarya var ve hızlı şarjda bunun yüzde seksenini yarım saatte şarj edebiliyorsunuz. Tabii evinizdeki iki yüz yirmi volt prize de bağlayabiliyorsunuz. Eğer evinize dediğimiz gibi bir wallbox entegre ederseniz akşam işten geldiğiniz zaman şarja taktığınız zaman sabaha kadar, yani beş altı saat içinde tam olarak şarj olabiliyor. Bu arada biraz daha teknik detaya inersek bu otomobilin bataryası otomobilin tabanında. Tabanında olduğu için de ağırlık merkezi biraz daha aşağıda. Tabii bu da ne yapıyor? Ekstra bir ağırlık getiriyor. Benzinli Mokka bin iki yüz kilogram civarındayken tabii bu donanımına göre fark ediyor. Bu yanımda görmüş olduğunuz otomobilin üç yüz kilogram kadar artısı var. Yani bir buçuk tona yakın bir ağırlığı var. iki kilocuk kalmış. Birçok elektrikli otomobilde mevcut olan o bagajdan yer çalma mevzusu bu otomobilde mevcut değil. Aynı benzinli versiyonu gibi bunun da bagaj hacmi bir aynı. İçine baktığınız zaman da aslında çok bir farklılık yok. Koltuklar aynı, dashboard aynı, her şey bütün düğmeler aynı yerde. Bir tane ekstra o multimedya ekranının altında bir E butonu var. O da zaten otomobilin güç alışverişini ya da akışını, şarj olup olmadığını ya da işte ne kadar yaktığını vesaire gösteren bir ibare var. Bunun aynısı zaten önünüzdeki dijital gösterge tablosunda da bir durumda çıkabiliyor. Burada da işte otomobilin hem ayağınızı gazdan çektiğinizde şarj ettiğini, ne kadar şarj ettiğini gösteriyor, gaza ne kadar bastığınızı gösteriyor, ne kadar anlık enerji tükettiğinizi gösteriyor vesaire vesaire. Yani anlayacağınız bu otomobilin ekranları benzinli versiyondan biraz daha oyuncaklı. O zaman gelin hep beraber bir de sürüşe geçelim ama pistte. Mokka E'nin yani elektrikli Mokka'nın içi de dışı gibi benzinli kardeşinden çok farklı değil. Buradaki kadranda tabii bazı yazılımsal farklılıklar var. Mesela işte buradaki güç akışını, batarya durumunu vesaire gösteriyor. Biraz daha oyuncaklı diyebiliriz. Dinamikler konusunda da Mokka E aslında benzinli kardeşinden biraz daha ağır batarya dolayısıyla. Çünkü bataryaları sürücü ve yolcu koltukları arasındaki tabana dizilmiş durumda, yerleştirilmiş durumda. Tabii bunun avantajları da var. Böylece ne oluyor? Ağırlık merkezi biraz daha aşağı gelmiş oluyor. Dolayısıyla ağırlık merkezi aşağı geldiği zaman da otomobilin dinamizmi, yol tutuşu daha da iyi hale gelmiş oluyor. Dinamizminden bahsederken sürekli hızlı döndüğünüz bir viraj var burada. İstanbul Park'ın sekizinci virajı. Burada bile bir elektrikliden beklenmeyecek kadar dinamik bir sürüşe sahip. Tabii bir elektrikli derken elektrikli bir B S U V'den bahsediyoruz. Yani yukarıda konumlandırılmış bir otomobilden.
Tabii burada bir ne avantaj var? Bu otomobilin bataryaları benim sürücü koltuğunun ve yolcu koltuğunun ve arka koltuğunun arasında dizilmiş tabana yerleştirilmiş durumda ve orada ciddi bir ağırlık üretiyorlar. Tabii bu da ne yapıyor? Ağırlık merkezini mümkün olduğu kadar aşağı çekiyor. Mümkün olduğu kadar aşağı çekmesi ne demek? Yol tutuşunu, performansını arttırıyor demek. Tıpkı bu virajlarda görmüş olduğunuz gibi. Performans demişken ve piste çıkmışken değişik bir şey denedik. bir nokta iki litrelik benzinli Mokka ile Carviser Fahir Talip geldi ve onunla bir pist turu kapışması yaptık. Hadi oraya gidelim. Önce spor modu alalım. Bakalım. Fahir.
Teşekkür ederim geldiğin için.
Burada bakalım ne olacak. Gerçi bu sefer de ben elektrikliyim. Bakalım ne olacak.
İlk, ilk kalkışta geçeceğine şüphe yok. Pist.
Ne olur birlikte göreceğiz.
Kopup giderim inşallah. Ama limitörüm var değil mi yüz ellide?
Senin maksimum hızın ne yazık ki yüz elli ile sınırlı ama biraz daha üstüne çıkıyor yani. Zaten burada da çok yüksek süratlere çıkmayacağız. O yüzden yani şartlar eşit gibi gözüküyor.
Hadi o zaman başlayalım.
Ben hazırım.
Hazırım.
üç, iki, bir.
Keşke drive'a alsaymışım parkta bekleyeceğimi.
Kalkamadın.
Onun zaten daha hızlı kalkacağı ortadaydı ama bu kadar fark olması da tabii bana yakışmadı bu hareket. Yakalayacağım Burak seni.
Ben tabii biraz daha ağırım Fahir'e göre. Evet, yüz otuz. Buralarda tamam idare ediyoruz da hala arkamda.
Bari bir geç frenaj yapayım da.
Spor modda yüz otuz altı beygir güç üretiyor. Fahir de benzinli de yüz otuz var. Yani beygirler aşağı yukarı aynı. Torklar da aşağı yukarı aynı. Ama tabii benim eğrim, tork eğrim ve güç eğrim daha lineer. Yani bastığımız zaman daha hızlı gidebiliyorum gibi gözüküyor.
Bak işte viraj çıkışında ondaki o yani anlık tork müthiş çıkmasına imkan sağlıyor.
<laughs> Aman aman. Şu arkada beni kötü geçecek. Vallahi kötü değil freni. Hadi hadi.
Geliyoruz sekizinci viraja. Ah bir iyi kalkabilseydik be.
Bakalım burayı nasıl dönecek.
Fark açıyor işte düzlükte yani limitöre, limitöre girmezse ki daha buralarda limitöre girmedi hiç.
Vallahi güzel döndü ulan elektrikliye bak. Aferin be.
Kaldık. <laughs> yüz elli bir.
Bir ihtimal burayı iyi dönebilirsem ki geç frenajla geliyorum. Geç frenaj. Hadi bakalım buranın sonunda o, o yüz ellide limitöre girerse bir ihtimal yakalarım.
Şimdi pistin en hızlı yerine geldik. Burada geçti geçti.
Mümkün değil. Mümkün değil. Uçtu gitti.
yüz elli yine kaldık burada. Mesela bu virajda benim diyen bir otomobilde böyle yüz altmış yüz yetmişlerde geliyor. Çok hızlı otomobiller iki yüzlere ulaşabiliyor ama bu da bak hiç fena değil. Yalnız o da kaldı biliyor musun geride? Ağır olduğumuz için frenimiz biraz daha sıkıntılı. <laughs> Ama en azından şarj ediyoruz. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ben burada geçen hafta yarış yaptığım için biraz daha elim sıcak. Fahir ne zamandır burada yarışmıyor. Dolayısıyla bunun avantajını kullanıyorum. Haydi haydi. Hiç tahmin etmiyordum be.
Tebrik ediyorum Burak finişi geçmeden.
Bu saatten sonra yakalamam mümkün değil.
Teşekkür ederim. Gel abi gel.
Müthiştin. Yani çok iyi gittin. Ben kalkamadım. Şöyle söyleyeyim. Tecrübeyle mi doğru orantılı diyelim. Ne diyelim? Ben yine parkta kalmışım.
O yüzden kalkamadım D'yi alana kadar ama
Yani seni yakalarım zannettiğim her yerde uzayıp gittin. Çok iyi ivmelenmesi var arabanın viraj çıkışında.
Evet, ben de sürekli seni aynadan takip ettim. Öyle bir durum söz konusu ama ben de gelirsin diye tahmin ettim açıkçası. Hatta buradan da sürekli yorum yaptım.
Yani benim gördüğüm, ben seni bir tek o en arkadaki düzlükte hani son süratlere ulaşacağımız yerde yakalarım diye bir umudum vardı ama yani orada bile
zaten benim yüz altmış beşlere çıktığım yerde fren noktasına falan
gelmiştik. O yüzden mümkün değildi yani. Ben de anlattım burada içeride.
Sağ olasın vallahi. Çok eğlenceli oldu.
Çok keyifli oldu. Öncelikle tekrar tebrik ediyorum seni. Ben de çok keyif aldım. Bana da bahane oldu yani, böyle pistte uzun zamandır tur atmıyordum. Özlemişim. Senin elin sıcak ama. Onu da kabul edelim yani.
Yok yok, onu burada zaten videoda da anlattım.
Yani Fahir ne zamandır buraya çıkmıyor? Kaç sene oldu?
Olmuştur. Ben daha geçen hafta burada yarıştım dedim.
Teşekkür ederim. Beni de izleyenler karşısında bu açık farkla hani Fahir de kötü pilot değildir dediğin için tekrar teşekkür ediyorum. Çok naziksin.
Ee, beni V bir Challenge'da az geçmemiştin.
O zamanlarda benim elim sıcaktı işte, biliyorsun bu işler böyle.
Antrenman, çalışma.
Bu arada bu karşılaştırmanın bir benzerini de Fahir'in kanalında yaptık. Sıfırdan yüz kilometreye benzinli mi yoksa aynı otomobilin elektriklisi mi daha erken çıkıyor? Onunla ilgili bir video yaptık. Carviser'ın bu videosu için de yukarıdaki i butonuna basarak izleyebilirsiniz. Çok eğlenceli, çok güzel bir karşılaştırma oldu. Teşekkürler Fahir. Bunu ben aldım ama diğerini acaba kim almıştı?
Bilmiyoruz vallahi, ona da bekliyoruz. Senin izleyicilerini benim kanalıma bekliyoruz.
Tekrar tekrar teşekkür ediyorum geldiğin için. Tekrar buna benzer karşılaştırmalar yapmamızı istiyorsanız Fahir ile birlikte aşağı bol bol yorumlarınızı bekliyoruz.
Ben de teşekkür ederim Burak, beni buraya misafir ettiğin için. Gerçekten zevkli oldu. Hakikaten bu pisti özlemişim. Intercity İstanbul Park çok güzel. Yetkililerine de teşekkür ediyoruz bize bu imkanı verdikleri için. Ayrıca Opel Türkiye yetkililerine de teşekkür ediyoruz. Çünkü henüz ülkemizde satılmayan ama bu Alman plakalı Mokka E'yi bize burada bu challenge için verdikleri için.
Ben de teşekkürlerimi iletiyorum. Hem Mokka E'yi kullanma fırsatı bulduk pistte, hem de pist sayesinde piste girme fırsatı bulduk. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bari şu düzlükte geçeyim seni.